Üç buçuk yaşındaki Irmak kızımız bütün kamu vicdanı sızladı bir hafta boyunca. Oldukça üzüldük haberi duyduktan sonra. İnsanlar sürekli şunu soruyorlar. Bu kızımızın tecavüz edilmesi, ardından öldürülmesi, Kur'an'da, dinde bunun yeri nedir? Cezası nedir?
Şimdi <clears throat> gerek Kur'an-ı Kerim'de gerekse hadis-i şeriflerde bazı suçların cezaları birebir belirtilmiştir. Bazı suçların cezası ise belirtilmemiş. Zamanda zamanın devlet başkanlığı ve zamanın kanunları hazırlayacak olan e, insanlarına bırakılmıştır. Sebep? Çünkü kıyamete kadar devam edecek olan bir kanunlar silsilesini her asra ve her e, vakte ve her topluma uygulamak mümkün değildir. O nedenle ana umdeleri belirler İslam dini. Ceza hukukunda da bu böyledir. Geri kalan altları da doldurmayı devlete ve devletin kanun yapma organına bırakır. Çocuklara tecavüz olayını ne Kur'an-ı Kerim'de küçük kız çocuklarına ne de hadis-i şeriflerde cezası belirtilmemiştir. Ancak bu olay biraz farklıdır. Niye farklıdır? İki suç birden işlenmiştir. Birisi ee, tecavüz olayı, birisi ise öldürme olayı.
Hatta üç suç, e, çocuğa <clears throat> istismar var burada. İğrenç ve alçak bir şekilde.
Evet, burada üç suç ayrı ayrı cezalandırılarak kişiye ceza verilmez İslam dininde, İslam hukukunda ya. En üst ceza nedir? Öldürmenin cezasıdır. Öldürmenin cezası nedir? Bir insanı kasten öldürmenin cezası kısastır, öldürmektir. Yani bugünkü anlamıyla idamdır. Dolayısıyla İslam dini burada bu şahsa özel olarak söylüyorum. Bu kişiye özel olarak söylüyorum. Bunun cezası en üst suçu kasten adam öldürmek olduğundan dolayı bunun cezası kısas ve idamdır. Ama tecavüz edip de canlı bıraksaydı, ha işte bu devlete bırakılmıştır. Devlet burada siyaseten öldürme, idam etme cezası da verebilir, müebbet hapis de verebilir veya caydırıcı olan, caydırıcı olması önemlidir. Caydırıcı olan herhangi bir cezada takdir edebilir.
Evet. E, kamu vicdanı çok rahatsız bu konudan. Bir an evvel e, bu insanların,
Elbette, elbette. Allah ailesine sabır versin.
amin, e, bu olayların sona ermesini diliyoruz. Bu kadar alçakça e, suçların bir an evvel azalmasını yürekten, kalpten istiyoruz.